Merhaba arkadaşlar. Zehir kılıcımızı efsunlayacağız. Ve zehir kılıcımıza yarı insan ve artı on iki zeka getirmeye çalışacağız. Tabi iyi de bir ortalama. yirmi üstü de bir ortası olursa iyi olur. Kılıç bu halde şu anda on altı orti, yavaşlama şeytanlara karşı güçlü, kritik şansı. Toplam beş efsunu var. Bonus ekleyebilmek için sarı özellik geldi. Yani üç tane efsun atabildim buna en fazla. İkisi arttırma, bir tanesi kutsamayla. Öyle beş oldu. Ortalama zararla beceriyi de efsundan sayıyor yani. Onun için hadi bakalım. Bismillah. O beceri hasarı, canlılık, güç, zeka. Zekamız geldi ama orti yok. Hiç orti yok. Bismillah. on beş orti, zehir kritik. yirmi ork. Bu da o değil. Eksi on bir orti, sekiz zeka. Mistik şeytan. Olmadı. altı orti, delici yavaşlama zehir. Da olmadı. Sonuncumuz. Orklara karşı, ölümsüzlere, hayvanlara karşı ortalama artı altı. Yok, olmadı. Nesne markete gidiyoruz. Şuradan tümü diyoruz. Arındırmalar diyoruz. Arttırma bir eşyanın bonusunu rastgele ensili arttırma. Efsun nesnesi eşyanın bonusunu rastgele yenileriyle arttıracağız. Bir tane aldık. İkiyi de aldık. Üçü de aldık. Nesne marketimizi açalım. on üç sıfır dokuz on yedi on iki tane efsunumuz var. Şimdi bakalım bu on iki efsunda iyi bir şey umarım getiririz. Haydi bakalım. yirmi bir ortalama, delici vuruş beş, hayvan şeytan. Ben yirmi üstü ortalamaya fitim ama yirmi üstü ortalama yanında zeka, yirmi üstü ortalama yanında yarı insan olsa benim için daha iyi olurdu. Haydi bismillah. Bir daha deneyeceğiz. on bir orta, yavaşlama, ölümsüz.
on iki orta, dört zeka, on büyü hızı. Büyü hızı olursa zaten şuradan çıkar, savaşçı taşı koymak lazım. Soğutma taşını çıkarırım büyü hızı varsa. on iki orta. Neyse, haydi bismillah. on üç orta, şeytan ölümsüz. yirmi orta, on delici, on şeytan. on delici. sekiz delici daha var, on sekiz. yirmi delici de burada var. otuz sekiz. beş delici de burada var. kırk üç. Ya şimdi kararsız kaldım. Hadi bismillah ya. Orta düştü. Delici üç. Hayvan şeytan. İyiymiş. on sekiz orta delici. Bayılma şansı sekiz. Bayılmayı boş ver. on dokuz orta yavaşlama bayılma sekiz hayvan. Ölümsüzler yavaşlama üç kaldı ya. Yakalamıştık. Orta eksi de kritik beş. Ölümsüz beceri yirmi orta on delici de kalsaymışız keşke. iki orta üç e, olmadı. Son efsunlarımızı da çekeceğiz. Tümü açıl susam açıl. on iki taneyi de harcadık. Boşa gitti. İki tane güzel yakaladık ama tamah etmedik. Daha iyisini yakalarız diye umduk. Daha iyisi gelmedi. Delici ve zeka mı vardı? Delici ve zekayı tutaydık. Hadi lan. Vay arkadaş. İnternet bağlantısından mı? Niye böyle oluyor ben anlamadım. Tümünü aç. Açmıyor.
Efsun üç artı bir tasarruf paketi diyoruz. Onu da açmıyor. Allah Allah. Açsana bro ya. Hayret bir şey. Bir de bunları böyle yaptık. Ben bir karakter atıp geleyim. Belki şansımız da değişir. yirmi bir ortili yakaladım. yirmi ortili yakaladım. Keşke tamah etseymişim. Ama keşke dememek lazım. O iki tane harcadık. Şimdi daha iyileri getireceğiz inşallah. Daha iyilerine denk getireceğiz. Ya hadi arkadaş ya. Niye bana böyle yapıyorsun sen ya? En ürünler, sevilen ürünler tıklıyoruz, hiçbirini açmıyorsun. Ha? Ya niye bu kadar yavaşladın ya? Arındırma. Ha şöyle ya. Anca kendine geldi sayfa. Bağlantıda mı sıkıntı var? Nedir? Bağlantıda sıkıntı olsa bizi de atar. Sitesinde bir garip niye sitesi de. Ulan o kadar para kazanıyorsunuz. Bari değil mi? Düzgün bir site yapın. Hadi ya. Sizi de böyle bekletiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. İleri sararsınız. İleri sarıp bakarsınız.
Neyse ben sizi daha fazla bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, bir, bir saniye bir ayar çektim. Takılmıştı. sekiz tane efsunumuz daha var. sekiz tane daha aldık. İnşallah ortalama zarar yarı insan ya da ortalama zarar zeka getirtmeye çalışacağız. Ortalama zarar Ortis dörtlü. Delici vuruş on. Orti yirmi delici vuruşumuz vardı. Delici vuruş onumuz vardı. Onu kullansaydım keşke ya. Neyse ama işte yapmadık. Yeniden bakalım. Yeniden ortalama on geldi. Yavaş yavaş yavaş. Ortalama on dört geldi. Geriye beş kaldı. Haydi bismillah. Ortalama yirmi sekiz. Aha işte bunu kullanırım ya. Yarı insan olmasa da bunu kullanırım. Ortalama yirmi sekiz. Delici vuruş üç. Büyü hızı altı. Kritik vuruş on. Kritiğimiz geldi. Kritik arttı. Delici vuruş üç. on değil ama üç oldu. üç delici vuruş. Burada üç delici vuruş var. üç, yirmi burada. yirmi üç. Kılıçta da sekiz var. yirmi üç, otuz bir. beşte şu arkadaş da var. otuz altı. Ya otuz altı da fena değil. üç vuruşta bir deleriz. on kritik var. sekiz kritik burada, on sekiz. on sekiz. Başka kritik yok herhalde. Kritik büyü hızı. Büyü hızımız bir de yüzde yirmi beş soğutma taşı var büyü hızlı. Bunu çıkartıp büyü hızı böyle olunca çok da sıkıntıya düşmeyebilir. Büyü hızıyla. Büyü hızımız çok sıkıntıya düşmezse ee, soğutma taşını çıkartıp yerine savaşçıya karşı güçlü taşı takabilirim. Ama soğutma taşı da skill'i arka arkaya vurmamı sağlıyor. O da ayrı mesele. Bak artık bir. Güncel seviyesi on yedi. Yükleme zamanı on beş saniye. on beş saniye gitti, bir daha geldi.
Biraz daha kısa olsaydı süresi daha iyi olurdu. Neyse, fena değil. Bir de küpemizi efsunlayacağız. Küpeye hareket hızı ve yarı insan getirtebilirsem çok güzel olacak. Haydi bismillah. Zehire karşı koyma beş. Çan savunması on beş. Yelpaze mapazze yok. O da olmadı. Yelpaze, kanama yok. Haydi bismillah. Bıçak, mistik, şeytan yok. Sonuncusu. Haydi bismillah, ne geldiyse. Gözleri kapadım, açtım. Ama şeytan on, mistik, yelpaze, kılıç. Yani dandik dandik şeyler geldi. Neyse. Buna da daha sonra bir daha deneyeceğiz. Ama küpenin efsunları yeniden denemek lazım. Küpenin efsunları dandik. Hadi şeyin idare eder. beş, on, beyaz altın. Kılıç on, kritik beş, derece on, bin beş yüz E P. Bu da idare eder de. Küpenin efsunları dandik. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Zehirimizi de efsunlamış olduk böylelikle. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin. Bay bay.